Yazıyorsunuz? Gidip hayır videoya yazın dedim ben. <laughs>
Ama güzel oldu bak.
Anladım. Üşendiğiniz için yaptınız. Tamam, üşendiniz evet.
Abi sen Duru Önver'e söylersin işte.
Bunu yaşayan tek ben olamam.
Tamam, ben Duru'yu arayıp söyleyeceğim arkadaşlar diyeceğim. Gri çarşaf, her bir sürü kişi gri çarşaf yazdı diyeceğim.
Aynen öyle. Eyvallah.
Yo, ben ben böyle bir şey yaşamadım hiç.
Ben hiç böyle bir şey yaşamadım.
Ben de gerçekten hiçbir şey böyle yaşamadım. Konuşamadım.
Adamın tepkisi çok komik.
Değildi bence.
<laughs> Hayır bunu ya bak bu adamı suç bu adamı suçlayamazsın şu an.
Böyle bir şey yok ki çünkü.
Çünkü bu yazıyı bu adam yazmadı <laughs> tamam mı? Bu yazıyı This, This Incredible sayfası yazmış buraya belli ki. Bu adamın düşünsene bunu yaşayan tek ben olamam yazdığını buraya. Yani böyle bir senaryo imkansız. Bu adamı suçlamayalım o yüzden. Adam gayet kendi kendine bir video çekmiş.
Evet, onaylıyorum.
Bunlar topluma yaymaya çalışmışlar bu videoyu, anladın mı?
Venezuela alındı.
Abi getirdim cappuccino'yu. Bulamamıştım, özür dilerim. Bulamamıştım, özür dilerim.
Böyle içeceğim bundan sonra.
Cappuccino.
Yani arkadaş çok ısrar etti abi, ben de şey yapamadım.
Çok iyi.
Citroen, Citroen, Citroen. Ha? Efendim abi?
Bir şarkı bu arada.
Oo. İçin ürperdi mi?
Kaydım böyle.
Benim ürperdi.
Uzaklara gittim.
Beyler babama sigara içme şakası yaptım.
Bunu izledik bu arada.
Gülmemi duydurabilseydim daha çok kışkırtacaktım ama. Ha izledik. Şuradan geliyor baba.
Evet. Alıyor söndürüyor sigarayı.
Amına kodumun pezevengi.
Ama ilk girişteki naif cümlesi çok tatlı. Hayır dışarı.
Neco. Neco yanık kokuyor babam.
Yanık kokuyor babam.
Babam.
Aga be.
Neco. Bu ne lan? Amına kodum pezevenk. Sigara mı içiyorsun bu yaşta? Amına kodumun çocuğu. Ananı avradını s**eyim seni. Şerefsize bak. Şuna bak, sigara içiyor şerefsiz. Adam mı oldun lan? Yeliz bak oğlum sigara içiyor.
Yoksa bana küstün mü? Unuttun mu beni? Arkadaşım or, arkadaşım, arkadaşım orospu.
Bu adamın bir gün sahnesine gitmemiz yok mu Ankara'ya?
Gidelim.
Bir sahnesine gidilir yani.
Covid bitsin gidilsin.
Olur, olur.
Ben bunu izledim.
Bana şişman diyorlar. Bu e, <laughs> bunun günahı nedir?
Çok eski video.
Oo.
Abi.
Güzeldi. Çok sağ ol. Chat bir şey soracağım. Sigara ne demek?
Ne? Ah!
Oğlum bu gerçek miydi lan, siz yazıp duruyordunuz. <laughs> Ben hani şaka olsun diye yazıyorsunuz sanmıştım.
Aga be. Ceza. Söyle abi.
Yok yok, R P yapıyordur zaten de. Hani ne demek muhabbetinin R P'sini yapıyordur da hani gerçekten yayında bunu söylediğini bilmiyordum. Anladın mı? Yeni video.
Bayağı iyi.
Anlatırım bak.
Ya bu biraz riskli bir yerde durmuyor mu?
Abi sen aşağı bak kafaya.
Saçı yanıyor zaten şu an amına.
Saçı yanıyor şu an.
Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim.
Ay.
Bak.
Ay.
Çok
Ya çok
<laughs>
Adama gülüyorsun değil mi? Kapat kamerayı. <laughs> Yarrağı yedik diyor yani.
Ama kendi
yüz elli dört lira elektrik faturası. Kapat şunu. Kapat. Baba çok sıkıldım. Ya saat sekiz olmuş zaten. Hadi yatın artık.
Biliyor musun bu adamı?
Kim o?
Fit Yemek.
Fit yemek.
Evet, YouTube'da.
Aynen.
Abiler Mert, İstanbul, Ankara, İzmir'den geldik bir fert, şimdi bittin sen. Dört kuşun otuz altı merkezden. Koçberk farklıdır herkesten. Destek var bize her sesten. Killa Hakan Ceza.
Evet çok kötü ya. Gerçekten geçmişler olsun.
Geçmiş olsun.
Zeus.
Beni yalnızlara sor Leyla. Oğlum lastik falan çıkmış lan öndeki.
Takla atıyor adam ya.
Ay ay ay.
Oha!
Go kart'a gitmemiz yok mu?
Ha?
Go kart'a.
Gitmemiz mi?
Evet.
Gidelim. Ne zaman gidelim?
İstediğin zaman.
Ama korona var.
Ayarla gidelim.
Hafta içi. Go kart çalışıyor.
Oğlum korona var dediğin ben kendi arabamı <laughs> süreceğim.
Ay.
O kendi arabasını sürecek zaten.
Hayda.
Şu an minibüs, otobüs, metrobüs çalışmıyor mu?
Evet.
<laughs> Go-kart daha güvenli bu arada.
Burada Türkçe dersi var ya, ben biraz kalırım ya, belki bir şey öğrenebilirim ya.
Ekin. Adaçayı. Normalde adaçayı tek kelime.
Bu ben. Oppo.
Herkese hayırlı işler. Bu bizim elektrikçinin arabası. Çalıştır adaş arabayı. Bak nasıl. Elektrikçi işte böyle olacak bak. Herkese hayırlı.
Çok iyi.
<laughs>
Merhaba, ben Sedat, hırsızım. Biz evlere giriyoruz normalde. Yani ufak tefek bir şeyler çalıyoruz ama şu anda herkes evinde. Hiçbir yere giremiyoruz. Biz de taş mı yiyelim?
Güzel plaka.
sıfır altı E U üç yüz on sekiz.
E U.
Efe Uygaç.
Efe Uygaç.
And I get a bucket and a mop, that's some wet, that's some wet. I'm talking wop, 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 that's some wet,
Bu hangi oyun lan? Ne?
Aga bi.
Hayırlı olsun abi.
That's some wet, that's some wet, huh?
Spirits in my head and they won't go. I got guns in my head and they won't go. Spirits in my head and they won't go. I got guns in my head and they won't go. Spirits in my head and they won't go. I got guns in my head and they won't go. Spirits in my head and they won't go.
Oğlum Malfoy baya yaşlanmış lan. Büyümüş de değil yani.
Bayağı.
Yaşlanmış yani.
Arkadaşlar kesinlikle ama kesinlikle maskeyle tuvalete gitmeyin. Bakın maskemizin içine ne koymuşlar. Adi şerefsizler, bak bak geliyor bak. Bak işte bir çip. İşte bizi bunlarla izliyorlar, dinliyorlar. Her şey böyle oluyor.
Şu an.
Ver artık adresi. Nasıl bir galaksi?
Denizlerde
Ne oluyor lan?
Taşları oymak için doruklara sevdalandım.
Abi kahve yapmış.
Evet.
Ütü suyunda.
Kahve.
Işığı
Valla yarın nişan yapalım biz artık.
Ama daha tanımamız lazım birbirimizi.
E, tanımadıysanız e, siz bilirsiniz. Benim işi, işlerim var.
O zaman yapalım.
Çok iyi bu arada.
Nasıl yani amına koyayım?
Biz artık.
Ama daha tanımamız lazım birbirimizi.
E, tanımadıysanız e, siz bilirsiniz. Benim işi, işlerim var.
O zaman yapalım.
Country because you bring coronavirus here.
<laughs> Bu videoyu izledin mi?
Okay?
Hayır.
<laughs> Ben izledim.
Go from this country. I am from Cyprus. Go.
Go. Take your dress and go.
Kanka beach'teki herkesi tek tek rahatsız ediyor. <laughs> Herkes ama ya.
From this country. I hate Chinese.
Taner miydi lan bu?
Evet.
No, what? No. Koyarım ya. Koronavirüsü bulaştılar. İş yok, iş yok. Karılar olduk sizin yüzünüzden. Karılar gelmiyor. Maske giyiyor artık. Gidin China'nızdan. Sizin lan. Bir daha burada Chinese görürsem
Ya abi şöyle kızların köpeği olmaya Allah aşkına. Şimdi bak hepsi birden güzel olacak bak. Ha? Ha?
Ya bir dakika. Ozan. Ya Feridun abi. Tamam gel gel. Abi ne kadar aptal aptal sorular bunlar ya. Gel. Hadi ilişkiniz nasıl gidiyor? Hadi. Amcık ağzı sen kimsin lan? on altı yaşında bir tane adamsın. Sen kimsin lan? Sen kimsin abi?
Ne oluyor?
Evet güzel gerçekten e, keyifli bir videoydu sevgili İsmet.
Evet.